Ne oldu sana böyle? Hay Allah! Tir tir titriyorsun. Üstüne bir şeyler getireyim. Şu örtüye sarıl. Hadi. Biraz da uzan. Sakinleşirsin şimdi. Sakin ol. Tamam. Anlatmak ister misin? Ne oldu?
Peygamberimiz başından geçenleri şöyle anlattı. Yolda gidiyordum. Birden gökyüzünden bir ses duydum. Başımı kaldırıp baktığımda Hira'da bana görünen meleği gökle yer arasında bir kürsü üzerine oturmuş gördüm. Ürpererek yere çöktüm. Eve döndüğümde gördüğün haldeydim. Ben örtüye bürünmüşken o melek şöyle dedi. Ey örtünüp bürünen peygamber! Kalk da uyar. Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur.
Sübhanallah. İşte yine vahiy geldi. Bir süredir kesildi diye üzülüyordun. Ben sana demedim mi Rabbin seni şaşkınlığa, sapkınlığa düşürmez diye?
Peygamberimiz, ey Hatice, şimdi bana kim inanır deyince Hazreti Hatice şöyle cevap verdi.
Kimse inanmasa bile ben inanırım.